Kızım bu adamla tanışıyor.
Evet.
Bu adamla tanıştığı için evden mi kaçıyor?
Evden kaçmıyor. Bu adam kaçırmış bunu. Orduya getirdi. Adam bizi kandırdı.
Ordu'nun Türkiye'deki imaj ve algısının son yıllarda hızla olumsuz olarak değiştiği ortaya çıktı. Başta Müge Anlı'yla Tatlı Sert, Esra Erol'da gibi gündüz kuşağı kadın programlarının Türkiye'de Ordu algısına büyük zarar verdiği görüldü.
Maalesef Türk toplumuna, özellikle aile yapısına televizyonlar ile, bazı kanallar ile çeşitli programlar izlettirilerek Türk toplumunun aile yapısı ister istemez bozulma durumuna gelebilmektedir. Bunu engellemenin aslında en büyük görevi tabii ki RTÜK'tür. Özellikle bazı programlar ailelerin çocuklarıyla beraber aile ortamında seyredeceği programlar değil ve bu programlar seyredildikçe Türk toplumu sanki bu tip davranışlar normalmiş gibi algılamaya başlıyor ki bu da toplum için çok tehlikeli.
Mehmet Ali Çayıroğlu'nun cinayetlerini uzun süre ekrana getiren Müge Anlı, bunun dışında pek çok Ordulu'yu ekrana taşıdığı gibi Kocaeli'nde cinayetlerle gündeme gelen Ordulu Palu ailesi, kendisinden 15 yaş küçük Akkuşlu Cüneyt'e evini ve arabasını kaptıran Safiye Çallı'yı da uzun süre ekrana getirmişti. Esra Erol ise yine Ordu'dan pek çok yayın yapmış, kendisinden büyük kişiye kuma olarak kaçan Korganlı Nilüfer'le Fatsa'da yufkacı Muammer'e kaçan iki eltiyi uzun süre ekrana taşımıştı. Bu gibi yayınların etkisiyle Türkiye'de Ordu algısı zedelendi.
İşte şelaleler şehri Ordu diyoruz. Bal yapımında Türkiye'de lider diyoruz. Bir sürü güzel özelliğimiz var. Hatta pandemide de aşı sıralamasında birinciydik. Bu da çok güzel bir özellik. Biz bunlar için gayret ederken bu tip programlarda, yani ailenin yapısını bozan programlarda ilimizin veya başka illerinde olsa olur, isimlerinin teşhir edilerek gösterilmesi o iller konusunda yanlış algılamalara neden olabilir. Onun için nasıl kişilerin korunum kanunları varsa, yani özlük haklarının kişilerin verilerinin korunması kanunu varsa, illerin, ilçelerin de korunması kanunu olmalı ve iller, ilçeler bu şekilde programlarda deklare edilmemeli, kötü olaylarda deklare edilmemeli, deşifre edilmemeli.
Toplum yapısını bozan bu tür yayınları kınadığını belirten Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun ise programların çürütücü etki yaptığını belirterek kurumları göreve çağırdı.
Beraber seyredilemeyecek olan bütün programlara bir engel konmasını bu toplumun selahiyeti ve bu toplumun geleceği için çok gerekli görüyorum. İnşallah devlet yetkililerimiz de bunu böyle yapacaklardır. Ben inanıyorum. Çünkü onlar da bu toplumun aile yapısını en fazla koruyacak olan üst kurumdur. Bunun bu şekilde olmasını temenni ediyoruz.